Merhabalar. Gördüğünüz gibi bu haftanın videosunu yapmadım. Daha doğrusu yapamadım. Çünkü ha, üst üste gelen yasaklamalar gerek şey olsun, gerek şu anki ekonomik durum olsun. Yani gerçekten kanalımı zora sokmaya başladı ve yani üst üste üst üste böyle şeyler geldikçe insana gerçekten ne motivasyon, ne video yapmak için herhangi bir şey, yani hiçbir şey kalmayınca insan gerçekten ne yapacağını şaşırıyor ve bunları biriktirip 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 içime atmaktansa konuşmayı tercih ettim. O yüzden bu haftanın bu videosu yerine biraz gündemden konuşalım dedim. Aslında kanalın konsepti beni izlediğiniz üzere benim tükettiğim tüm içerikleri dünyalık şeye bulaştırmadan sadece eğlenerek insanlara aktarmak. Hani tek istediğim bu. Basit bir şey. Belki hobimi gerçekleştiririm. Bu benim hobim. Hobimi gerçekleştirirken belki biraz para kazanırım bu işten diye düşünüyordum. Hayır efendim, yani gerçekten oyun olsun, film olsun, dizi olsun, anime olsun, kitap olsun, sadece siyasete veya herhangi bir şeye bulaşmadan bunları kanalımda paylaşmak ve eğlenmek istiyordum ama sen uğraşmasan bile seninle uğraşıyorlar. O yüzden gerçekten konuşmak istiyorum. Yani bu bunal, bunaldım arkadaşlar. Gerçekten bir bunaltı var. Benim tek istediğim hobimi gerçekleştirirken eğlenmek, yani gündemi aklımdan çıkarmak, birazcık sizi eğlendirmek, birazcık kendimi eğlendirmek, videoları yaparken eğleniyorum ama böyle yasakların üst üste gelmesiyle insan bir telaşa kapılıyor. Şöyle ki ben çocukken de yaşanan yasaklamalar vardı ve bu yasaklamalar üst üste yaşanmaya devam ediyor. Yani ülkenin geleceği için bu kadar insanlar çalışırken, farklı sorunları varken ya da farklı şeylerle uğraşılması gerekirken gelip böyle o kadar kaynak kullanılması gereksiz işlere devlet ya da artık bizim memurlarımız böyle boş boş işlerle o kadar fazla uğraşıyor ki ülkenin geleceği hakkında insan ister istemez endişeleniyor. Yani burada bizim mülteci sorunumuz, ekonomik sorunumuz, eğitim durumumuz, insanların kendinde olan bir cahillik, Türkiye genelinde olan torpil, vergi kaçakçılığı, adalet sisteminin düzgün işleyememesi ve daha nice sorun varken Instagram, Roblox ve <laughs> yani e, çoğu ülkenin izin verdiği şeylerin yasaklanması, şey yapılması, yani gerçekten aptalca ve saçma bir durum. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Bence bizim ülkemiz bunlara odaklanmak yerine şu an daha çok göz önünde olan ve ülkeye gerçekten zarar verebilecek durumlar üstüne çalışmalı. Yasakların pek bir işe yaradığını düşünmüyorum. Çünkü zaten bizim ülkemizde inceleme ve araştırma birimlerinin işlerini doğru düzgün yaptığını düşünmüyorum. Zira çocukken Minecraft'ı da yasaklamaya çalışmışlardı. Minecraft'ı oynayan, oynamayan, hatta bir videosunu izleyen herkes şunu bilir ki Minecraft'ta da kötü içerikler olabilir. Evet, yani ben gidip herhangi bir şeyin modunu indirip onu cinsel bir içeriğe ya da sapkın bir içeriğe dönüştürebilirim. İçinde kan, şiddet, vahşet olabilen. Ama şöyle bir durum var ki bu oyunun asıl amacı çocukları eğlendirmek ve eğitici bir şekilde vakitlerini harcamalarını sağlamak. Hatta Minecraft'ın eğitim üstüne olan bir sürümü bile var. Zamanında hayvanlara eziyet edildiği, şey yapıldığı gibi saçma sapan bir bahaneyle kapatılmaya çalışmıştı.
Ondan sonra YouTube'a erişim engeli getirilmişti bir ara. Gene ben çocukken. Günümüzde şimdi bunlara bakınca ne kadar komik bir durum gibi gelse de eğer o zaman insanlar ses çıkarmasaydı şu an bunlar yasaklı olurdu. Bakın ben de yazarlık yapıyorum. Wattpad'i ben daha önce kullandım ama yazı yayınlamadım. Sadece oradaki yazıları okudum ve Wattpad'in çoğunluğunun yüzde doksanının çöp yazarlarla dolu olduğunu biliyorum. Ama bunu yasaklamanın herhangi bir faydası yok. Orada bahsedilen e, çirkin işleri yapan insanlar farklı bir platform bulacak. Gerek Telegram grupları olsun, gerek WhatsApp olsun, gerek Twitter olsun. Hani bu kaçınılmaz bir durum. Sen buraya bir birim atayıp, hatta bence bu bir fırsat mesela. Wattpad'de pedolar mı var ya da tacizciler mi var ya da küçük kızlarla ilgili hikayeler yazan insanlar mı var? Sen siber bir birim kurarsın ve bunlara baskınını düzenlersin. Bence bu çok büyük bir fırsat ama yasaklarsan bunlar çil yavrusu gibi dağılır sağa sola. Gider Roblox'a gider, Instagram'a gider, Twitter'a dalır, gider başka şeylere, sosyal medya platformlarına gider. Onları da mı tek tek yasaklayacağız böyle olunca? Hadi onu geçtim. Wattpad çok da e, zaten ülkenin okuma yazma oranı belli. Hani yani Wattpad çok da kullanılmıyor diyelim. Instagram'a el attılar. Bakın ben de çok fazla sosyal medya kullanmıyorum ama Instagram'ın ne kadar elinde büyük bir güç bulundurduğunu, ülkeye ne kadar faydası olduğunu ben bile biliyorum. Herhangi bir şekilde orada sosyal mecrada aktif varlık göstermesem bile yakın zamanda taşınacağım için dolap arıyordum. Bildiğiniz dolap yani arkadaşlar. Ama mesela bu yaşanan durumda ben dolabımı alamayacağım. Satan kişi de dolabını satamayacak. Böyle bir durumda da ne olacak? Devlet de vergisini alamayacak mesela. Bu dolaylı yoldan ülkeye ekonomik zarar vermekle birlikte insanların sosyal paylaşımlarını engellemek ve onlara zincir vurmaya çalışmak, insanları kontrol altında tutmaya çalışmak tarihte de görüldüğü üzere asla hiçbir zaman katiyen başarılı olamamıştır. Instagram'ın suç olarak gördüğü şeyleri yüzde doksanı bizim ülkemizde de aynı iken ve üstüne bir araştırma ekibi koyup ihtar göndermek varken direkt engellemek gerçekten inanılmaz bir hamle. Onun dışında Roblox'la konuşalım. Yani Roblox'u da ben hiç oynamadım. Yani Roblox benim oynayacağım bir oyun türü değil. Evet, Minecraft oynadım ama Roblox şu an benim oynayacağım bir oyun türü değil ya da kendimi inceleme için daha sonraya saklıyordum. Ama bu yaşanan olayların üstüne şunu söylemem gerek. Yani dediğim gibi daha önce Minecraft'ı araştırmadan Minecraft'ta şiddet gösteriyor, şey yapıyor falan falan hebele hübele diyen araştırmacılar Roblox'a hiçbir araştırma yapmadan, ki evet Roblox'un içinde pislik insanlar olduğunu biliyorum ve aynı şeyi söylüyorum. Wattpad'de yapılan olay yapılmalıydı bence. Bir ekip kurulmalıydı. Böyle insanların Roblox'tan hani e, Roblox profillerini çıkarıyor ya sonuçta. Polise vermeliydi mesela Roblox. Bunları Roblox'tan satın alabilirdi ve böyle bir şafak operasyonu gibi, böyle hani uyuşturucuyla mücadele gibi cinsel suçlarla, siber suçlarla mücadele bir ekip kurulsaydı Roblox'ta ne kadar suçlu sirkeleyebilirdi devlet mesela. Ama bunlar düşünülmüyor ya da düşünülüyor da görmezden geliniyor. Ben artık anlamıyorum.
Bundan sonra bizim sınırlarımız denenecek. Bakacağız yarın Twitter yasaklanabilir. Ondan sonra bakacağız WhatsApp yasaklanabilir. Telegram yasaklanabilir. Böyle böyle sıra sıra bizim sınırlarımızı denediklerini düşünüyorum ve yapılan şeylerin siz ses çıkarmazsanız hiç de iyi yerlere gideceğini düşünmüyorum. Çünkü yarın bakacaksanız X'e de gelmiş. X'e yani Twitter'a da yasak gelirse biz sesimizi nereden duyuracağız? Ondan sonra da derler ki YouTube'da e, belgesel adı altında cinsel içerikler gösteriliyor. Mesela ne bileyim Evrim Ağacı'nın şu videosu gibi. Bunu yaptıktan sonra YouTube'u da banlatabilirler abi. Neden olmasın? Çünkü zihniyet o kadar saçma ve kötü amaçlı ki tamamen bize zarar vermek istiyor. Burada bizim yapmamız gereken şey buna tepki göstermek. Yasaklamak gerçekten bir çözüm değil ve bu her yasaklamada ülkenin zaten gözle görünür bir şekilde kötü olan durumu daha da kötüye gitmekte. Zaten bilgiye erişimi olan insanlarımız daha da az bilgi edinerek yasaklarla etrafımıza örülen bir duvar var ve cahil insanlar bunun içinde sürekli aynı şeyleri tartışarak gelişimimizi engelleyecek. Biz sürekli kendimizi geliştirecek mecralardan yasaklanarak, uzak tutularak gelişimimiz sürekli böyle sosyal mecralardan ya da böyle haberlere kolay ulaşılabilen Twitter gibi, Instagram gibi bölgelerden elimiz, kolumuz, ayağımız zorla çektirilerek halkı cahilleştirecekler. Ya bu ister istemez olacak bir şey. Yani bu yasaklamalar yapılırken genel bir planlama, ülkenin durumu ve gidişatı gibi şeyler göz önüne alınmalı. Hemen böyle çat kapı pat kapı yasaklanma yapılmaz. Farklı yollar yok mu? Tabii ki de var. T C kimlikle doğrulama getirilebilir. Siber suçlar birimi kurulabilir ki farklı ülkelerde bunlar çoktan yapıldı. Ya belki de arkadaşlar Türkiye öyle bir sistem kuracak ki siber suçlar üstüne diğer ülkeler örnek alacak. Hatta bizim modelimizi satın almak isteyecekler. Bu da ülkeye kar sağlayacak. Benim anlamadığım nokta, biz bu yaşlarda bunları düşünebiliyorsak ülkenin yönetiminden sorumlu koca koca insanların bunun neden akıl edememesi yahut görmezden gelmesi. Benim derdim bu. Şimdilik Instagram'ı kullanmıyorum. Evet. Roblox'u kullanmıyorum. Evet, ama bu kapatıldı diye oh diyen, iyi olmuş diyen insanların ya da saçma sapan destek veren insanların haklı olduğunu göstermez arkadaşlar. Bu yasaklanan bir şeye oh iyi olmuş diye alkış tutmak, ateşe körükle gitmek, hatta benzin bidonuyla, hatta benzin tankeri veyahut kocaman bir benzin, bilmiyorum artık, bilmiyorum <laughs> ve ucunu kaçırdım. Ülkenin vatandaşlarının çoğunun zaten zihinsel sağlığı iyi değilken, vergilendirme, fiyatlandırma ve ekonomik durum iyi değilken insanların eğlence araçlarının tek tek elinden alınmasının amacı ne bilmiyorum. Bakın bunu ben demiyorum. Bu yani insan psikolojisi. Siz insanın elinden her şeyi alırsanız, yani sıra sıra insanın elindeki mutlulukları alırsanız ve insanın elinde kaybedecek bir şey kalmazsa gerçekten farklı bir yaratığa dönüşür. Derler ya, kaybedecek bir şey olmayandan korkun. Gerçekten insanların Yaşam amacına, yaşam şeyine ya da yaşamına motive eden şeylere müdahale etmek hem devlete hem de vatandaşlara ciddi seviyede zarar vermekte. Yani benim söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. Uyumayın. Elinizden geldiği kadar tepki gösterin ki bacak kadar çocuklar Roblox yasaklandı diye annelerinin babalarının yardımıyla tepki gösteriyor. Siz susmayın. Devlet bizi yönetmiyor. Biz devleti yönetiyoruz. Devletin başına gelen insanları biz seçiyoruz arkadaşlar. Devletten korkmayın. Devlet bize hizmet etmek için var. Tabii ki de biz devlete hizmet edeceğiz. Tabii ki de sistemin işlemesi için biz de üstümüze düşeni yapacağız. Ama yöneticiler üstüne düşeni yapmazken bizim kıçımızı yırtıp onları memnun etme çabamız tamamen yersizdir. O yüzden memnuniyetsizliğinizi belirtin ve sizin kullanmadığınız bir şey olsa bile yasaklanmasına mantıklı bir şekilde karşı çıkın ki zamanı gelince bu ipin ucu size de dokunmasın. Size de zarar vermesin. Ya gerçekten böyle bir video yapmak, kanalı buna bulaştırmak istemiyordum. Ama lanet olası bir isteğim var ve onu gerçekleştirmek şu an risk altında. Belki yarın Steam'i yasaklayacaklar. Çünkü Steam'de belli oyunlar var, müstehcen oyunlar var deyip yasaklayacaklar. Ya da belki de gidip diyecekler ki YouTube, YouTube'da şunlar bunlar var deyip yasaklayacaklar. Ben bu işi yapmaya çalışıyorum. Ondan sonra vakti gelecek, bilgisayarınızda bulundurmaya bile izin vermeyecekler belki de. Yasa dışı diyecekler. Yani gerçekten inanılmaz bir şekilde bizi daraltıyorlar. Ya ben de bir genç olarak ülkemi seviyorum, devletimi seviyorum. Ama yönetimin yaptığı körlemesine kararlardan hiç de memnun değilim ve hiçbir şekilde şunu da kabul etmiyorum. Üstüme gelen suçlamaları da kabul etmiyorum. Yani ben burada tabii ki de bir Juadis kadar, bir Tarık Paşa kadar, bir ne bileyim Jahrein kadar, bir e, Beyaz Kurt kadar deneyimli değilim bu işlerde. Bu benim bu tarzda yaptığım ilk video. O da duygularımı aktarmak amacıyla çektiğim bir video. O yüzden ne metin hazırladım ne bir şey, yani böyle damdan düşer gibi girdim. Ama gerçekten artık yaşanan olaylara dayanamıyorum. Kendinizi hor görmeyin, hor gördürttürmeyin. Devlet bir memuriyet kurumu. Memurlar bize hizmet ediyor. Anladınız mı arkadaşlar? Yani devletten hakkınızı istemek kadar normal bir şey olamaz. Devlet hakkını verir vermez. Siz en azından denemiş olur. Bunun rahatlığıyla gece başınızı yastığa koyarsınız. Ben artık e, hayat düzenimi kurmaya çalışırken yaşanan ekonomik zorluklarla uyumaya çalışmak, gece uykusuz kalmak, sabah uyanınca ne olacağını bilememek, yani böyle bir belirsizlik içinde insan psikolojisi gerçekten iyi yerlere gitmiyor ve zihinsel sağlığınızı istediğiniz kadar onarmaya çalışın. Belli bir yerden sonra fiziksel bir şeyler de gerekiyor. Ya istediğiniz kadar irade gösterin. Sabah bir gün uyanıp da Steam'in kapandığını öğrenmek ya da ne bileyim Instagram gibi popüler bir uygulamanın kapandığını öğrenmek ve devletin bundan zarar ettiğini görmek gerçekten insanın ha, moralini bozuyor. Neyse, dediğim gibi ben hiçbir suçlamayı kabul etmiyorum. Sadece demek istediğim düşünce ve ifade özgürlüğüne lütfen karışmayın ve Gençlerin zaten dışarı çıkamıyorken eğlence araçlarını tek tek elinden almayın lütfen. Ya bunun sonucunda ben demiyorum, tarih bunu gösteriyor. Ya ben demiyorum, bu tarihten bir olay. Halk ne kadar basılırsa patlaması o kadar büyük olur. Lütfen yapmayınız. Biz düşmanınız değiliz. Biz halkız. Ah, bu videoyu yaparken de hiçbir şekilde metin kullanmadım. Yani umarım şey olmuştur. Ee, ne bileyim yani inşallah başıma bir şey gelmez ama artık gerçekten yani dayanamıyorum. Şey, ülkenin gündemini bile takip edemiyorum artık. O yasak, bu yasak, şu yasak. Hayat düzeni kurmaya çalış. Zaten bir şeyler yapmaya çalışıyorum. O da olmuyor. Her şey yıkılıyor. Bir de bunların üstüne böyle haberleri dinlemek gerçekten insanın canını sıkıyor. Sağlık olsun arkadaşlar. Moralinizi bozmayın. Ülkemizden de umudu asla kesmeyin. Ama hiçbir zaman mücadeleyi de bırakmayın. Depresyona kapılmayın. Umutsuzluğa kapılmayın. Bu ülke çok kötü zamanlar gördü ama el birliğiyle düzelecek. Vazgeçmeyin arkadaşlar ya. Tamam, ben daha konuşamıyorum. İyi günler, esenlikle kalın.